Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'yi konuşacağız. Hemen tabii ki Senat Ok'a sormak istiyorum. Ligimizde şu an en az gol yiyen ekipler Samsunspor ve Fenerbahçe on sekiz gol.
Hı hı.
Sevgili Senat Ok. O zaman biz Fenerbahçe'yi savunma olarak neden çok eleştiriyoruz mesela? Ben eleştiriyorum çünkü mesela ilk şut gol oluyor.
Şimdi şöyle, daha yarış devam ediyor ve yarış bitmiş değil. Ve yarışın ortasından bir kesit aldığında bu sana tam gerçek fotoğrafı vermeyebilir. Sezon sonunda büyük ihtimalle şampiyon olan takım en az golü yiyen takım olacak ya da e, en az gol yiyen takıma çok yakın olacak. Şu an maraton devam ettiği için oradan aldığın o parça, o bölüm. Mesela e, ben hani Sayın Ali Koç'un yanılmıyorsam bir ifadesi vardı. Son üç yıldaki lig puanlarını toplamış. İşte Fenerbahçe yanılmıyorsam önde. Son on yıldaki puanları toplamış. Fenerbahçe önde. Şimdi tam rakamları hatırlamıyorum. Ama bunlar doğru. Ya bu istatistikler e, çok doğru değil. Her sezon şampiyonluk puanları için söylüyorum. Bir dönem Galatasaray on üçüncü mü olmuştu? O bayağı kötü bir durum.
On üçüncü oldu.
Fener ya, Fener ya bir ya iki oluyor zaten. Yani oluyordu en azından yakın tarihe kadar.
Hı hı.
Aziz Yıldırım dönemi için söylüyorum. Sonrasında sıkıntılar yaşadı. Sonra tekrar toparladı. Şimdi buradaki e, konu Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki olarak rakibiyle kıyaslıyoruz. Yani şimdi Fenerbahçe anlatırken Galatasaray'a örnek vermemizin temel sebebi Galatasaray <laughs> şu an bu kadar iyi olmasa Fenerbahçe alıp götürecek. Yani Galatasaray'ı geçemiyor ve bunun sebeplerini iyi analiz etmek gerekiyor. Ee, burada analizde çok ciddi problem ve duygusallık olduğunu düşünüyorum. Yani
Ben şundan dolayı biraz kafam karışıyor açıkçası. Şimdi biz Mourinho dediğimizde mesela katı savunmadan da bahsettiğimiz oluyor ama Fenerbahçe'nin savunmasını da eleştiriyoruz. Yani buradaki e, handikapı anlayamadım.
şimdi şimdi mesela şeyde e, son son maçta Konya maçında mesela Çağlar'ın arkasına atılan top birinci saniyede gol yiyorsun. Sonrasında e, diğer pozisyonda e, oyuncuya kafa vurduruyorsun. Bireysel olarak bir bir duruş pozisyonu.
Atletik Bilbao mücadelesi.
Sen e, Ezgi dün sormuştun, kadro kalitesiyle ilgili çok büyük fark var mı? Genel toplamda çok büyük fark yok. Ama bir savunmayla alakalı bir kadro kalitesi farkı var Galatasaray ile Fenerbahçe arasında.
Hmm.
Hatta ben stoperler gelirse eğer e, Çağlar ve Djiku'yu kesebilecek stoper olması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bir, bir tane problemi yok.
Tuta Danso.
Fenerbahçe'nin çok fazla problemi var.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Federasyondan hakemleri üzecek karar. Hakem ve video asistan hakemlerin ilk yarıdaki kötü performansları pahalıya patladı.
Futbol Federasyonu ligin ikinci yarısında hakem ücretlerine yapmayı planladığı yüzde yüz zammı iptal etti. Milliyet'ten Cemal Ersen'in haberine göre sezon başından bu yana hakemlerin sahada, VAR'ın ise Riva'da kabul edilmesi güç yanlış kararlarına kulüpler de büyük tepki gösterince, kara haberi bizzat Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu verdi. Hafta içinde İstanbul'da gerçekleştirilen atletik testlerin ardından geniş hakem kadrosuyla sohbet toplantısı yapan Hacıosmanoğlu, "Ne istediyseniz yapmaya çalışıyoruz, ancak kendinize ve bize laf ettirmenizi kabul edemiyorum. Göreve geldiğim günden bu yana gerek ben, gerek M H K Başkanımız söylüyoruz, kimseden korkmayın. Korkacaksanız benden korkun ama buna da zemin hazırlamayın. İşte bu yüzden ücretlerinize yapmayı düşündüğümüz zammı gerçekleştiremeyeceğiz. İleride yeni bir değerlendirme yapabiliriz diye konuştu. Frankfurt, Tuta için Fenerbahçe'yi şaşırttı. En büyük ihtiyacı olarak gördüğü stoperin sağı için Lucas Silva Melo ya da tanınan adıyla Tuta'yı düşünen ve prensip anlaşmasına varan Fenerbahçe, tüm mesaisini sol stopere yoğunlaştırmıştı ancak Eintracht Frankfurt'tan gelen bir yazıyla büyük şok yaşadı. Alman ekibi, yirmi beş yaşındaki Brezilyalı futbolcunun bonservis bedelinin yükseltilmesini istedi ve bu da planların bozulmasına neden oldu. Taraflar on milyon euro artı bonuslarla on iki milyon euroya anlaşmış, oyuncunun pazartesi günü sağlık kontrolü ve imza için İstanbul'a gelmesi planlanmıştı. Frankfurt, istediği bonservis bedelini on dört milyon euroya çıkardı. Bu talep karşısında şaşkınlık yaşayan Sarı Lacivertli yönetim Alman kulübüyle yeni bir görüşme yapacak. Fenerbahçe'de transferin güvencesi yönetim. Devre arasında önemli transferler yaparak gelecek sezonun da kadrosunu kurmak isteyen Fenerbahçe'de yönetim de elini taşın altına koyacak. Sarı lacivertli idareciler fazla bonservis verilmesi halinde bunu karşılayacak, kulübe kasa kolaylığı sağlanacak. Fenerbahçe ara transfer dönemi için iki stoperin yanında taraftarı heyecanlandıran isim olarak Anderson Talisca'yı almayı planlarken bu düşüncesinde bir değişiklik olmadığı öğrenildi. Özellikle yüksek bonservisi olan ve takıma geldiğinde hemen katkı sağlayacak oyunculara yönelen Sarı lacivertli takımda parasal bir sıkıntı yaşanmayacağı bildirildi.
Hem bu sezonki sekiz puanlık farkın kapanacağını düşünen hem de bu sezon olmasa bile gelecek sezona daha hazır bir kadroyla çıkmanın planını yapan Başkan Ali Koç ve yönetim kasada herhangi bir sapma olması halinde bunu karşılayacak, Sarı lacivertli kulüpte ekonomik olarak sıkıntı yaşanmayacak. Başkan Koç da geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısında, yapacağımız transferlerin bir kısmı maliyetli gelebilir. Normal şartlarda devre arası bu kadar büyük yatırım yapmayabiliriz ama bize bu cesareti veren yönetim kuruludur. Onların taahhüdü gelirlerimizde ciddi bir sapma olursa biz yönetim olarak bunu karşılayacağız sözleriyle bu gelişmeyi doğrulamıştı. Jose Mourinho ile gelecek sezonda çalışılacağını her fırsatta tekrarlayan Başkan Koç'un Portekizli çalıştırıcıya daha güçlü ve daha hazır bir kadro vererek yeni sezonun da temellerini önceden atacağı bildirildi. Ara transferde alınacak oyuncularla kadro daha da güçlenecek. Bu isimlerle devam edilerek gelecek sezon daha önceki dönemlerdeki gibi uyum sorunu yaşanmayacak. Allan Saint-Maximin ile fesih yakın. Al Ahly'den sekiz milyon euroya kiralanan Allan Saint-Maximin, Mourinho'nun gözünden düştü. Ligin ikinci yarısında farklı formasyon ile oynamayı düşünen altmış bir yaşındaki hoca, Fransız yıldızı ana planda düşünmüyor. Son altı lig maçında doksan dakikayı tamamlayamayan Fransız yıldıza Portekizli teknik adam, son iki karşılaşmada hiç şans vermedi. Maximin Gaziantep'e kırk beş, Beşiktaş'a altmış yedi, Başakşehir'e otuz beş ve Eyüpspor'a karşı yirmi bir dakika oynadı. Deneyimli futbolcu Hatay ve Konya'ya karşı da sahada olamadı. Sarı lacivertliler uygun şartların oluşması durumunda yirmi yedi yaşındaki kanadın kiralık sözleşmesini feshetmek istiyor. Allan Saint-Maximin, Fenerbahçe formasıyla yirmi iki maçta üç gol atarak dört asist yaptı. Emir gitti, sıra Bartu'da. Fenerbahçe'de Emir Ortakaya, sezon başında kiralandığı Westerlo'da umduğunu bulamayınca geri dönmüştü. yirmi yaşındaki oyuncu Ankaragücü'ne kiralanmaya hazırlanırken son anda karar değiştirdi ve tercihini yine bir Belçika takımından Beerschot'tan yana kullandı. Kuyt'ın çalıştırdığı Belçika ekibi, Emir'in ardından Bartu Elmaz'ı kiralamak istiyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı dört maçta bir gol attı.